Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, çok kıymetli kardeşlerim, birbirlerini Allah için seven kardeşler topluluğu olarak tekrar bir İslami Şuur derslerinde birlikteyiz. İnşallah bugün yetmiş dokuzuncusunu icra edeceğiz. Konumuz tevbe ve istiğfar. Kulların sığınağı, kulların barınağı, kulların merciği, menca, kurtuluşu, tövbe ve istiğfar. Rabbimize ne kadar hamdü sena etsek az ki, o çokça tövbeleri kabul edendir. Tövbe edenleri sever. Tövbe edildiği zaman tövbe edenleri affeder. İstiğfar edip af dileyenleri affeder. Bu sebebe binaen Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Estağfirullah Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a nasuh tövbesiyle tövbe ediniz. Nedir nasuh tövbesi? Şartları makbul, şartları kabul olunmuş tövbe demektir. Nedir kabul olunmuş tövbenin şartı? Öncelikle kişi günahını, isyanını itiraf edecek. Daha sonra günahına pişman olacak. Sonra azmedecek o günaha dönmemeye. Ve kul hakkı varsa helalleşecek. Kul hakkından arınacak. Mesela eğer hayattaysa gidecek, helalleşecek. Hayatta değilse, eğer bu bir borçsa, vereceğiyse varislerine, mirasçılarına verecek. İmkan kalmamışsa, varisini bulamamışsa onun adına infak edecek. Diyecek ya Rab benden kabul eyle sen diyecek. İşte sadece dil ile tövbe ettim ben demek yetmez. Sadece dil ile tövbe ettim demek kafi olmaz. Hani bedevinin birisi mırıldanıp duruyordu. Hazreti Ali merak etti. Nedir ey bedevi? Dedi ki ya Ali, ben tövbe ediyorum. Hazreti Ali de sakın ha bu tövben dilde kalmasın. Tövbe ettim demekle kalmasın. Bu yalancıların tövbesidir. Demek ki nasuh tövbesi şartlarına haiz tövbedir. Birincisi kul günahını itiraf edecek. Daha sonra en-nedimu tevbetun buyuruyor Peygamberimiz. Pişmanlık tövbedir. Pişman olacak yapmış olduğu fiiliyata, kötülüğe, günaha.
Daha sonra azmedecek, cezmedecek, asla dönmeyeceğim diyecek. Ve sonra kul hakkıyla alakalı bir mesele ise helalleşecek. Ve her an dilinde Ya Rab tövbeler olsun, hata rahına gittiklerime, bilip ettiklerime, bilmeyip ettiklerime diyerek o tövbesini hem dilinde hem de fiiliyatta yerine getirmiş olacak. Kıymetli kardeşlerim, peygamberler dışında kimse masum değildir. Hani Allah'ın Resulü buyuruyor ya, Küllü beni Adem hattâun ve hayrul hattâine tevvâbûn. Adem oğlunun hepsi hatalıdır, günahkardır. Hatalı ve günahkarların en hayırlısı tövbe edenlerdir. Demek ki günahın akabinde hemen Rabbine tövbe edecek kul, samimiyetle Rabbine yönelecek kul. Tövbeyle birlikte ayet-i kerimelere baktığımız zaman ve aslahu, tövbe ettikten sonra durumunu düzeltenler buyuruyor. Eski haline dönmeden, gerçekten eski kötülüklere, günaha dönmeden amellerini, durumunu düzeltenler ifadesi söylenmektedir. Yani Kur'an-ı Kerim'de tövbe ile alakalı altmış sekiz tane ayeti kerime var. Her birisine baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu gerçekten hem kulların tövbe etmesini istiyor, hem de tövbe edenlerin faziletini orada ifade etmiş buyuruyor. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun. Ey müminler, hep birlikte toptan tövbe ediniz. Lealleküm tuflihun. Ta ki kurtuluşa eresiniz. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Et tövbe ümmetin kurtuluş reçetesidir. Toplumsal tövbe Allah'ın rızasını celbeder. Toplumsal tövbe kurtuluşa sebep olur. Bu sebebe binaen insanlar, kullar, müminler münferit tövbeye yöneldiği gibi toplumsal olarak da toplumda vuku bulan, zuhur eden pek çok günahlar ve isyan, hepsi için toplu bir tövbe, toplumsal bir tövbe. Bu nasıl olur? İnsanların gündeminde şu olmalı: gece günahlar için gündüz eller açılmalı. Gece isyanlar için gündüz eller açılmalı. Gündüz için gece eller açılmalı. Yani günübirlik kul kendisini şöyle bir nefis muhasebesine çekmeli. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. O Allah Er-Rahman'dır, Er-Rahim'dir, Et-Tevvabur Rahim'dir. Tövbeleri çokça kabul edendir. İşte ona yönelmek için, ona eller açmak için gecesiyle gündüzüyle öğretmenler, imam efendiler, bu noktada dili dönüp de söz söyleyenler, gazeteciler, yazarlar, Her birisinin gündeminde tövbe olmalı ve insanlar tövbeyi konuşmalı, insanlar tövbe etmeli. Toplumsal tövbe ancak ve ancak tövbenin, istiğfarın gündemde tutulması ile. Ama biz gündemde neler tutuyoruz? Ama bizim gündemimizde neler var? Medyamızda neler var? Televizyonlarımızda neler var? Sosyal medyamızda neler var? İşte toplumsal tövbeyi oluşturma noktasında bu toplum bu vazifesi yerine getirmezse en büyük kötülüğü gerçekten bu toplum kendisine yapmış olur. Demek ki Allah toplumsal tövbe istiyor. Yunus Aleyhisselam'ın tövbesi gibi Allah Celle Celaluhu o toplumsal tövbeyi kabul etti. Peygamberler içlerinden çıkmış olduğu halde kavmini helak etmediği tek kavim Yunus Aleyhisselam'ın kavmidir. Çünkü onlar toplumsal bir şekilde günahı itiraf ettiler, pişman oldular ve hep birlikte Allah'a yöneldiler. Kıymetli kardeşlerim, bir gün Hasan-ı Basri Hazretlerine bir adam geldi. Dedi ki ya Hasan, ey üstad, ben dedi sıkıntı içerisindeyim. Dedi ki istiğfar et. Başka bir adam geldi, çocuğum olmuyor dedi, İstiğfar et dedi. Bağımız bahçemiz verimsizleşti, istiğfar et dedi. Yağmur yağmıyor dedi, başka birisi geldi, istiğfar et dedi. Onu takip eden birisi dikkatini çeker. Efendim dikkatimi çekti. Kim ne gelse istiğfar et dediniz. Dedik Hasan-ı Basri, bunu ben demiyorum. Bunu Allah dedi. Ben de oradan haber veriyorum. Ve şu ayet-i kerimeyi okudu. Asabile فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Nuh Aleyhisselam'ın diliyle onlara dedim ki Rabbinizden af dileyiniz çünkü o çok affedicidir. Yursilis sema aleyküm midrara. Gökten size bol bol yağmur indirir. Ve yumditkum bi envali ve benin. Sizi mallar ve oğullar noktasında destekler. Ve yec'allekum cennetin, nice bahçeler size lütfeder. Ve yec'allekum enhara, size nehirler lütfeder. Çoluk, çocuk, mal, mülk, servet, bağ, bahçe, nehir, su, yağmur. Hepsinin anahtarı canı gönülden samimi bir şekilde Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullahel azim. İşte toplum buna hem dilini hem de canı gönülden kalbini alıştırmalı ki toplumda bu ifade edilen şeylerde bereket hasıl olsun. Evet kıymetli kardeşler, biz e, her yönüyle şunu ihmal etmememiz lazım. Allah Celle Celaluhu tövbeleri kabul edendir.
İnnallaha yakbalu tevbetel abdi ma lem yugargir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Can boğazdan çıkmadığı sürece Allah Celle Celaluhu yapılan tövbeleri kabul eder. Allah kabul eder. Yine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İzâ tâbel abdu tâballahu aleyh mâ lem tetlu şemsün mağribiha. Kul tövbe ettiği zaman güneş batıdan doğmadığı sürece Allah onun tövbesini kabul eden Tevvâbur Rahim'dir. Allah hem çok merhametli hem de çokça tövbeleri kabul edendir. Yine Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Ya eyyühen nas tubu ilallah ve estağfiruh. Ey insanlar, Allah'a tövbe ediniz, ondan af dileyiniz. Fe inni estağfirullah ve tubu ileyh mi'e merrah fil yevm. Çünkü ben günde yüz defa tövbe istiğfar ederim. Bir rivayette ekser min mi'e, yüzden daha çok tövbe ve istiğfar ederim. Sahabe öyledir. Biz Allah'ın Resulü'nün bir mecliste kırktan daha fazla estağfurullah, estağfurullah dediğini duyardık diyor. Allah'ın Resulü bizim örneğimiz, önderimiz, numunemiz. Allah tövbe edenleri sever. Allah tövbekarları sever. Adam birisini anlatıyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tam çölün ortasında, çöl sıcağında devesiyle birlikte yola çıkmış. Bir an gafletiyle deve kendisinden kaybolmuş. Yiyeceği orada, içeceği orada. Bir o tepeye çıkar, bir bu kum tepesine çıkar. Hani bakar ki deve gözükür mü? Devenin gözüktüğü yoktur. Düşünebiliyor musunuz? Yiyecek yok, içecek yok, çölün ortası, kavurucu sıcak. İşte o anda bekler, bari der, böyle bir köşeye bucak, ağaç, bir kumun gölgesinde kendisini oraya bırakır. Ama artık açlıktan, susuzluktan zafiyet geçirme, geçirme durumuna gelmiştir artık. Ve o anda öyle bir hale gelir ki artık elleriyle kumları böyle sıkıyor. Yani ölüm zafiyet noktasına gelmiş. O anda bir de ne görsün? Göz önünde devesini görüverir. Bu adam nasıl sevinir? Hatta sevincinden der ki, Ya Rab, ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun der sevincinden. Ters söyler. İşte Allah bu adamı sevindiğinden daha çok sever. Sizden bir kimse tövbe ettiği zaman bundan daha üst düzey Allah'ın kulunun tövbesini kabul etme noktasında ona iştiyakı, ona sevincini daha üst düzey nasıl ifade edebilir? Muhterem kardeşlerim, doğuları, batıları, yerleri, gökleri, denizleri dolduracak kadar günahkar olsa kul, la taknatu min rahmetillah.
Allah'ın rahmetine ümit kesmeyiniz. Çünkü Allah affedicidir. Allah affeder. Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti yerler gökler dolusu kadar günahtan daha büyüktür. Bu sebebe binaen hatırlayın, doksan dokuz kişiyi öldürmüş bir adam der ki beni bir alime işaret edin. İnsanlar alimle abidi ayırt edemeyecek kadar aciz. Resulullah buyuruyor ki onu bir abide gönderdiler. Halbuki adam alim istemişti. Artık saçına sakalına, ibadetin çokluğuna bakıp ona göre mi karar verdiler? Toplum içerisinde ibadetiyle meşhur bir adam. O zaman tabi doksan yedi kişiyi öldürmüş. Dedi ki ben doksan yedi kişiyi öldürdüm, benim tövbem var mı? O da olumsuz cevap verdi. Bu kadar kişiyi öldür, ondan sonra da tövben olsun öyle mi dedi. Onu da öldürdü, doksan sekiz oldu. Tekrar dedi ki beni bir alime yönlendirin. Resulullah tekrar buyuruyor ki onu bir abide yönlendirdiler. doksan sekiz kişi öldürdüm. Benim tövbem var mıdır? Dedi ki sen doksan sekiz kişi öldürdükten sonra bir de tövben mi olacak? Onu da öldürdü. doksan dokuzuncuyu da öldürdü. Çünkü üçünde de beni bir alime yönlendirin demişti. Resulullah buyuruyor ki onu bir abide yönlendirdiler. Kardeşlerim dikkat edin. En sonunda dedi ki beni bir alime yönlendirin. Onu bir alime yönlendirdiler. Alim olan kişiye vardı. Dedi ki ben doksan dokuz kişi öldürdüm ya da yüz kişi öldürdüm. Benim tövbem var mıdır? O da dedi ki Allah'la kulun tövbesi arasına kim girebilir ki? Elbette vardır. Ama ben görüyorum ki sen kötü bir toplumdasın. O toplumu terk et. Allah'a kullukla meşhur falan falan bir toplum var, sen oraya git. Bakın hem teşhisi koydu hem de tedavi veriyor. Sen toplumdan çıkacaksın. Allah'ı bilen, Allah'ı ibadetle meşhur bir çevre edineceksin. Tabi bu adam yola çıktı. Yola çıktı. Tam yol ortasında ruhu teslim alındı. Rahmet melekleri, azap melekleri indi. Tam yolun ortasındaydı. Ve rahmet melekleri dedi ki bu adam tövbe etti. Azap melekleri de hiçbir şey yapmadı ki daha bu adam. Bakın Allah'ın razı olduğu bir topluma adım atmak, yönünü dönmek bile ne kadar kıymetli. Hakem olarak diğer melek indi ve rahmet meleğinin ruhunu kabz etmesini istedi. Rahmet meleğinin ruhunu kabz etti. Çünkü onun yolu her ne kadar henüz ibadete başlamamışsa bile ibadet üzere olan, Allah'ı bilen, tevhid ehli olan bir topluma doğru yönünü dönmüştü. Yönünü dönmek bile kişiyi bu şekilde kurtarıyor. Peki öyle bir toplum içerisinde bulunmanın elbette mükafatını kişi görecektir.
Kul ya ibadiyellezine esrafu la taqnatu min rahmetillah. De ki ey benim kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Hem de ale esraf ale enfusihim, nefislerinde haddini aşan kullarım, la teqnatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetine ümit kesmeyiniz. İnnehu yağfiru zunube cemia. Muhakkak ki o bütün günahları affeder. İnnehu vel gafur rahim. O çok affedendir, çok merhametlidir. Müflis kimdir? Ameli var, orucu var, haccı var, zekatı var. Resulullah buyurdu ki, hani onlar dedi ki müflis parası, malı, mülkü vardı kaybetmiş. Ama esas müflis o gün Allah'ın huzuruna zekat, hac, oruç bir sürü ameliyle gider. Ama insanlar kul hakkı alacakları sıraya dizilir. Onun sevabından alırlar, alırlar, alırlar. Çünkü ona sövmüş, buna haksızlık yapmış, buna şerri dokunmuş. Adamın sevabı biter ama hala sıradaki kul hakkı alacaklar bitmez. O zaman sıradakilerin günahlarından ona verilir. İşte tövbe istiğfarı, helalleşmeyi ertelemek insan o gün iflas ettirir. Helal yemek, helal rızık, helal beslenme ve güzel bir toplumda, güzel bir çevrede bulunmak hem insanı sıhhatli, selametli, huzurlu, bereketli bir ortamda tutar, hem de kulun duası, tövbesi, istiğfarı hak katında karşılığını görür. İstiğfar af dilemektir. İstiğfar af dilemektir. Kıymetli kardeşlerim, hem kendimiz için, hem ana babamız için, hem de bütün insanlık için, mümin müminat için af dilersek, öyle buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, mümin müminat sayısınca Allah Celle Celaluhu o kimseye elbette ikramda bulunacak. Evet, Seyyidül İstiğfar'la inşallah bitirmiş olalım. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ent. Allah'ım sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Halakteni, sen beni yarattın. Ve ene abduke, ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike ve vaadike, ben sana verdiğim ahit ve söz üzereyim. Mestetatu, gücüm yettiği ölçüde. Eûzü bike min şerri ma sanatu. Yapmış olduğum bütün şerlerden sana sığınırım. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Bana verdiğin bütün nimetler ben itiraf ederim. Ve ebu bi zenbi. Günahımı da itiraf ederim. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Muhakkak ki günahları senden başka bağışlayan da yoktur. Bu sebebe binaen her an dilde istiğfar olmalı. Seyyidül İstiğfar'a da sabah ve akşam devam edilmeli. Evet kıymetli kardeşlerim, tekrar bir İslam-ı Şuur derslerinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.